Buradan başlayacağım abi.
Kolay gelsin.
Kahramanmaraş. Canlı da ben şunu aslında tam canlı değil mi sistem?
Gelir.
beş dakika geriden geliyor.
Gelir diyor.
Nasıl bir şey? Tamam mı? İnsanlar kesinlikle olsun.
Kumaşlar ne abi?
Bunlar bilemiyorum orası. Kumaşını alıp geldim ben de.
Abdullah da ne kişi var?
İsmim Ali Köfte, Kunduracılar Odası Başkanıyım. Kahramanmaraş'ta kadın ayakkabısı üretiyoruz. Yüze yakın e, üretici firmamız bulunmaktadır. dört beş bin kişiye istihdam sağlamaktayız. Bu senenin kış sonuna geldik. Kahramanmaraş'ta bot üretimlerimizi bitirmek üzereyiz. iki bin yirmi üç yılının yazlık koleksiyonlarını tüm firmalarımız hazırlıklarını yaptılar. Aralık ayının altısı ile on biri arasında Kahramanmaraş'ımızda kendi işler, iş yerimizin showroomlarında fuar yapacağız. Buradan tüm Türkiye genelinden olan müşterilerimizin hepsini davet ediyoruz. iki bin yirmi üç modellerini Kahramanmaraş'ta yerinde görmelerini istiyoruz.
Son olarak da şu anda iki bin yirmi üç yaz sezonuna hazırlandık. Fuar tanıtımımıza hazırız. Allah'ın izniyle e, yurt içi ve yurt dışı misafirlerimizi ve müşterilerimizi her zaman için davetlidir. Onlara mahcup olmamak için en iyi kaliteyi ve en güzel modelleri üret-, üretmekteyiz ve hazırız. Fuarımız on ikinci ayın altısında başlar, e, ve dört beş gün fuarımız devam etmektedir. Bütün misafirlerimizi bekleriz. Herkese başarılar dileriz.
Ee, Kahramanmaraş'taki bayan ayakkabı üretim tesislerimizde yedi yirmi dört hizmet vermekteyiz. Ve Türkiye'nin en üst kalite ayakkabılarını, e, vitrinlerimizde, tezgahlarımızda bulabilirsiniz. İnşallah sizleri de burada bekleriz. Önümüzdeki hafta fuarımız var. Ayakkabı, e, ve saraciye, ayakkabı fuarı diyelim.